Herkese merhaba, hoş geldiniz. Bugün sizlerle kaweco Classic Sport dolma kalemimi inceleyeceğiz ve bu kalemle yazı çalışmaları yapacağım ve çeşitli mürekkep denemeleri yapmak istiyorum ve bunları sizlerle paylaşmak istedim. Hem de hani yeni dolma kalem almak isteyenler için belki bir rehber olur. Ben de daha yeni yeni dolma kalem mecrasına girmiş bulunuyorum. O yüzden belki benim gibi daha yeni başlayanlar için faydası olur diye bunları sizlerle paylaşmak istedim. Öncelikle kalemi inceleyelim biraz. Kaweco Sport diğer dolma kalem modellerine göre biraz daha minik versiyonda. Hani her yere koyup taşıyabileceğiniz, çantada, defterde daha kolay taşınabilecek bir kalem. Şöyle burada bir vidalı mekanizması var. Böyle çevirerek açıyorsunuz. Sonra da kapağını arkasına geçirerek böyle yazma işlemine başlayabiliyorsunuz. O yüzden gayet ergonomik oluyor. Hani küçük olmasına rağmen kapağını arkaya taktığınızda normal dolma kalem boyutlarında oluyor. Klasiklerin altın ucu ve şu şekilde klipsi oluyor. Bu yazıları da gold renginde. Şöyle ucunu da göstereyim. Bu uç medium uç. Bunları değiştirme şansı oluyor mu onu bilemiyorum. Genelde F uç, işte 2F, medium, fine gibi uçları var. Şöyle kapatalım. Bu ilk geldiğinde şöyle kutusunda gelmişti. Şunun içinde böyle şeffaf bir ambalajın içinde geldi. Bunun da üzerinde bilgileri yazıyor zaten. Bir Alman markası 1883'ten beri üretimde olan. Şöyle göstereyim. Ben HS Kırtasiye'den almıştım dolma kalemimi. Şimdi ayrıntılarına gelirsek, bu kalemi çıkardığınızda tabii içinde kartuşu takılı olmuyor. Şu şekilde kartuşunu göstereyim ben size. Şu anda benimkine Pelikan 4001 kartuşunu taktım. Çünkü ben ilk geldiğinde, bu tabii ki şöyle çıkarayım. Kartuşu da şöyle ilk takarken tık diye bir ses duyuyorsunuz. Şöyle çevirdiğinizde aktifleşiyor bu zaten. İlk geldiğinde bu kartuş takılı değildi ve şunun içindeymiş. Ben kartuşu görmediğim için yeni bir kartuş satın aldım. Başka bir kırtasiyeye gittim. Orada da pelikan varmış. Pelikanın bu rengi kalmış sadece. Ben de bunu aldım denemek için. Sonra taktığımda tabii girmedi. Şöyle takarken Böyle bir takıldı. Meğersem şu içindeymiş bunun kartuşu. Orijinal kartuşu da şu şekilde. Şöyle göstereyim. Şimdi ben bu orijinal kartuşunu da çok merak ediyorum. Bu Pelikan'ın 4001 rengi de zaten normal mavi renk gördüğünüz gibi. Şimdi biraz deneme yapmak istiyorum. Şöyle kenara alalım. O gün aldığımda işte Coppelli'nin Gold Edition ajandasını almıştım ve Clairefontaine'in şöyle çizgili bir defterini almıştım. Bunu kullanmaya başladım. Zaten bunu Instagram sayfamda da paylaşmıştım. Şimdi buraya yazı çalışmaları yapabiliriz. Ben kameradan görebilirsem. <laughs> Şöyle kara kitaptan birkaç alıntı yapmak istiyorum.
Şimdi Pelikan 4001'in nasıl yazdığını, nasıl renkte yazdığını ya da kartuşunun nasıl takıldığını görmüş olduk. Şimdi bu kartuşu boşaltacağım ben. Şuradaki şırıngayla yeni şu Napa mürekkebimizden denemek istiyorum. Zaten divit şeklinde deneyeceğim bunu kartuşa doldurmadan. Sonrasında o kartuşu nasıl temizlediğimi göstermek istiyorum. Hem temizlik aşaması hem de tekrar yeni bir mürekkep ya da kartuş nasıl takılır onu göstermek istiyorum. Öncelikle hangi adımları yapacağımı söyleyeyim. Şuradan kartuşumu çıkardıktan sonra bunu boşaltacağım tabii, içindeki mürekkebi. Henüz bitmeden yaptığım için işlemi. Şöyle zaten yarısı bitmiş sanırım. Bayağı da yazdım. Hala da bitmedi. Bunun şurasından şöyle bir keseceğim. Sonrasında içini boşaltıp suyla temizledikten sonra yeni mürekkep denemek için bunun ucunu da temizlemek gerekiyor. Saf suyla temizleyin diyorlar. Ben 2 gündür bakınıyorum saf su şeylerde, benzin istasyonlarında. Bulamadığım için ben şu anda içme suyumuzla yapacağım. Satın aldığımız şişeleme içme sularından kullanıyoruz. Onlardan deneyeceğim. Umarım zarar görmez. Genelde hani mürekkep ucunun, dolma kalem ucunun zarar görmemesi için, kanalların tıkanmaması için kireçsiz su kullanılması gerekiyor. O yüzden saf suyu tercih ediyorlar. Siz hani öyle yaparsanız daha iyi olur. Ben bulamadığım için ve artık hani mürekkep denemek istediğim için de bu yöntemi denemiş olacağım. Şöyle şimdi buradan keseceğim, temizleyeceğim ve sonra bu ucunu da temizlemiş olacağız.
Kartuşu temizledim. Dediğim gibi şurasından, üst kısmından kestim ve mürekkebi boşalttım. Şimdi şöyle şunu yine buraya takıyoruz. Burada bir geçme yeri var zaten. Sonrasında buradan böyle şırıngayla su çekeceğiz ve boşaltacağız. Böylece temizlenmiş olacak kalemimiz. Şırıngamla şundan su alıyorum, temiz su. Sonrasında şöyle şu dışarıda göstereyim. Şöyle üstten tabii yavaş yavaş yaparsak daha <laughs> güzel olacak. Ben çok hızlı yaptım şu an.
Şu an temiz su geliyor sanırım.
Böyle kurulayıp bir süre daha nemlerinin gitmesini, kurumasını beklerseniz, sonra mürekkep denerseniz daha sağlıklı olur. Şimdi ben şöyle bir bırakıyorum. Bu kurusun kendi kendine. Sonrasında şu mürekkebi deneyeceğiz. Şimdi temizleme ekipmanlarımı bir kenara aldım. Bu şekilde hiç kartuş takmadan kalemimi toparlıyorum. Defterimize alalım.
Ve sadece mürekkebin rengini denemek istediğim için şu anda şu şekilde batıracağım ve yazma işlemine geçeceğim. Şimdi tekrar bir temizleme işlemi yapacağım. Çünkü Napa Burgundy Ink'i denedik. Sonrasında Kaweco'nun şu orijinal kartuşunu takmak istiyorum. Onu da denemek istiyorum. Onun öncesinde yine küçük bir temizleme işlemi yapacağım ben. Şöyle açalım. Son temizleme işlemini yaptıktan sonra dolma kalemimizin ucu temizlendi mürekkepten. Sonra bu kartuşu çıkarıyorum. Bunu sonraki temizleme işlemlerim için saklayacağım tabii ki. Sonra Kaweco'nun orijinal mavi kartuşunu takıyorum. Şimdi takarken şurada tam görünmüyor ama şurada bir çıkıntısı var içinde. Bakın şurada. Buradaki deliği ona denk getirmeye çalışıyoruz.
Tık diye bir ses çıkıyor zaten. Sonra kapatacağım. Ve bakalım Kaweco'nun orijinal mavisi nasıl yazıyormuş. Onu da şuraya aslında hani farkı görebilmek adına deneyebiliriz.